Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Çok kısa bir açıklama yapıp ondan sonra dersimize başlamak istiyorum. Şimdi ben normalde hafta içi her gün, yani pazartesiden cumaya kadar beş gün ders videosu yayınlıyordum. Bundan sonra şöyle bir karar aldım. Hafta içi üç gün ders videosu yayınlayacağım. Bunlar da pazartesi, çarşamba ve cuma günleri. Ortalama olarak da saat altı civarında yayınlamış olurum. Bu dipnotu düştükten sonra dersimize başlayalım. Bugünkü dersimizde annotation kısmında bakın şurada küçük bir ok var. Oraya tıklıyoruz. İlk başta bulunan text style ve ardından gelen dimension style kısımlarını inceleyeceğiz. Öncelikle text style isminden de anlaşılacağı üzere metin stillerinin ayarlandığı kısımdır. Buraya bir defa tıklayalım. Şöyle bir pencere karşımıza çıktı. Bu pencerenin sol tarafında programın içerisinde bulunan veya bizim sonradan eklemiş olduğumuz stiller var. Örneğin şu anda annotative ve standart seçenekleri var. Biz buradan herhangi birini seçip işlem yapabiliriz. Eklemek istersek sağ taraftan bakın new var. New'e bir defa tıklayalım. New text style yani bizim şu anda eklemek istediğimiz stil. Örneğin buna çizimler diyelim. Daha sonra Enter'e basıyoruz. Bakın şurada hemen çizimler isimli seçenek geldi. Seçimi yaptıktan sonra bakın şu anda seçili olduğunu şuradan anlıyoruz. Arka plan şu anda mavi bunun. Sağ taraftan font name, font ismini buradan değiştirebiliriz. Örneğin bunu Montserrat Black yapalım. Daha sonra font style'den italic mi regular mı ya da bunun içerisinde herhangi mesela farklı bir şey yapalım. Bakın bunda sadece regular var. Daha farklı bir font seçtiğimizde bunda da regular var. Tekrardan Montserrat'a gelelim. Bunu extra bold diyelim. Font style kısmında italic veya regular veya seçmiş olduğumuz fonta göre daha farklı şeyler varsa burada çıkar. Örneğin bu italic olsun. Şurada aşağı kısımda height kısmından metnimizin boyutunu yani metnimizin yüksekliğini girebiliriz. Şu anda sıfır demiş. Örneğin biz bunu on beş yapalım. on beş enter diyelim. Daha sonra aşağı kısımdan bakın efektler kısmından upside down var. Sol tarafındaki kutucuğa bir defa tıklayalım. Yazımız ters döndü. Tekrardan düz yapalım. Backwards dediğimizde yazımız yine ters döndü. Backwards'a bir defa daha tıklayalım. Şurada width factor'dan bakın şunu değiştirdiğimizde örneğin bir değil de üç yapalım. Bakın şurası genişliği arttı. Ya da bunu beş yaptığımızda biraz daha artıyor. on yaptığımızda zaten ekrandan çıkacak kadar büyüyor. Hatta on beş yapalım. Bakın biraz daha büyüdü. Bunu ne kadar arttırırsanız o genişlik daha da artacaktır. Bu birde kalsın. Oblique Angle da örneğin şu anda sıfır. Bunu on beş yaptığımızda biraz daha açıyla dönüş yapıyor. Örneğin bunu otuz yapalım. Bakın biraz daha yatık bir şekilde gitti. Veya bunu kırk beş yaptığımızda biraz daha yattı. Yani bu da ne kadar yattığını ayarlamak için kullanılan bir derece. Bunu sıfır yapalım. Buradan close deyip seçmiş olduğumuz ayarlarda seçmiş olduğumuz metin tipine geçebiliriz. Close diyelim. Tekrardan annotation kısmına gelip bakın şurada şu anda çizimler seçili. Eğer metin yazacak olursak şöyle.
Biraz yaklaşalım. Yukarıda ayarlarına bakacak olursak metin yüksekliği on beş. Hatırlarsınız biraz önce ayarlardan değiştirmiştik. on beş yapmıştık. Metnin fontu Montserrat Extra Bold. İtalik bir şekilde yazılmış. Bunları zaten ayarlamıştık. Ayarlamış olduğumuz metin ayarlarında yeni bir metin yazdık. E S C'ye basalım, çıkalım buradan. Annotation kısmına tekrardan tıklayalım. Eğer çizimlerde kullanacağınız stilleri girmişseniz şurada bulunan, bakın şu anda çizimler stili seçili. Bunun üzerine bir defa tıklıyoruz. İlk açıldığında Annotative ve Standart vardı. Çizimleri biz eklemiştik buradan veya farklı stiller eklemişseniz de yine aynı şekilde burada görünecektir. Buradan istediğimize seçip oraya geçebiliriz. Örneğin standarda tıklayalım. Bakın şu anda standarda geçmiş olduk. Tekrardan çizimler ve annotative. Bunu standart yapalım şimdilik. İkinci görmemiz gereken ve çok önemli olan kısım da dimension Style. Şurası yani. Buraya bir defa tıklayalım. Şöyle bir pencere karşımıza çıkıyor. Yine aynı şekilde sol tarafta stiller var. I S O yirmi beş, annotative ve standart olmak üzere üç adet. Biz buradan yeni stiller ekleyebiliriz. Eklemek de aynı şekilde az önce görmüş olduğumuz gibi hemen sağ taraftan. Bakın şurada new var. New'e bir defa tıklayalım. Bu sefer de ne olsun? Dimension çizimler olsun. Buradan Start With'ten Annotative, I S O yirmi beş veya standardı seçebiliriz. Bunların ne işe yaradığını bakın şurada hemen göstereyim. Sol tarafta bulunan kısımdan örneğin şu anda Annotative, I S O yirmi beş ve standart var. Preview ekranında yani ön izleme ekranında şekillerin nasıl değiştiğine bakalım. Şimdi standart seçiliyken bakın şöyle ok var, ortada yazı var, R var, şöyle oklar var falan. Biz bunu I S O yirmi beş yaptığımızda bakın ne oldu? Ok geliyor, R ve sayı okun hemen üstünde. Aynı şekilde burada da yazılar okun üst tarafında. Bakın buradaki açı değeri okun hemen üstünde. Tekrardan standart yapalım. Bakın şurada açı okun arasında. Aynı şekilde şurada da R yani yarıçap değeri okun hemen başında gösterilmiş. Şuradaki yazı okun arasında gösterilmiş. Aynı şekilde burada da I S O yirmi beş ve standart arasında şöyle bir değişiklik var. Görüyorsunuz zaten. Bunlardan hangisi sizin için önemliyse onu seçip kullanabilirsiniz. Şurada bulunan Set Current seçeneği ile şu sol tarafta seçmiş olduğunuzu aktif hale getirebilirsiniz. Örneğin şu anda I S O yirmi beş seçili. Set Current dediğimizde bakın arka planı biraz daha soluk bir renk var. Standarta gelip Set Current dediğimizde bu sefer de tekrardan yapalım. Bakın şu anda standardın arka planı biraz daha şey oldu, soluk oldu. Yani şu anda seçmiş olduğumuz stil bu. Bunu I S O yirmi beş yapalım tekrardan. Tekrardan New'e bir defa tıklayalım. Start with zaten az önce görmüştük burayı. Daha sonra aşağı kısımda ne için kullanacağımızı soruyor. All Dimension seçeneğinde bütün ölçülendirmeler yapılabilir. Lineer'de düz bir şekilde olanlar, Angular'da açısal olanlar, Radius'ta yarıçap olanlar veya diğerlerinde de şu isimlere bağlı olarak ölçülendirme yapılabilir. Buradan Continue diyoruz. Şöyle bir sekme açılıyor. Bu kısımda bütün her şeyi görüp de hiç sıkılmamıza gerek yok. Sadece çok sık kullanılabilecek olanları işleyelim. Şimdi ilk başta açılan yerde bakın şu üst tarafta sekmeler var. Üzerlerine birer defa tıklayarak bu sekmeler arasında geçiş yapabiliriz. Burada ilk başta Lines seçeneğini inceleyelim. Lines'ın içerisinde Dimension Lines kısmında, yani şu ilk başta bulunan kutucuğun içerisinde şurada Color'dan bu okların yani şu ölçü kısımlarının Rengini değiştirebiliriz. Şu anda by block. Bunu red yaptığımızda bakın şu oklar kırmızı oldu. Ya da buradan magenta yapalım. Bakın şu anda magenta rengi oldu. Yellow yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi sarı oldu. Veya green yaptığımızda yeşil oldu. Bu beyaz da kalsın şimdilik. Line type'tan şu anda bakın by block var. By layer var. Bunlardan birini seçebilirsiniz. Veya continuous düz bir şekilde çizgi var. Veya other'dan şuradan load deyip buradan istediğimiz line tipini seçebiliriz. Örneğin ne var burada? İşte nokta noktalı var. Örneğin şurası nokta nokta. Veya istediğiniz bir şey varsa, isim varsa örneğin center olabilir ya da border olabilir. Bunlar da işte buradan seçip ok deyip daha sonra şuradan tekrardan seçip örneğin dashed dediğimizde ok dediğimizde şu anda bakın burası dashed diye seçildi. Bunu tekrardan düzeltelim. Continuous diyelim. Şurada bulunan line weight'ten çizgimizin kalınlığını değiştirebiliriz. sıfır virgül sıfır beş ya da sıfır virgül on sekiz veya daha kalın istersek örneğin iki milimlere kadar ulaşabilir. iki yaptığımızda bakın şuradan preview ekranından görüyorsunuz. Çizgiler bayağı bir kalınlaştı. Buradan istediğimizi seçebiliriz. Şimdilik by layer kalsın. Hiç fark etmez şu anda ne oldu. Şurada iki adet seçenek var. Dim line bir ve dim line iki. Bakın dim line bire bir defa tıklayalım. Daha doğrusu şu an tıklamadan bakalım. Bakın şurada normalde okun uçlarında iki adet okun başında ve sonunda olan şekil var. Dim line bire bir defa tıkladığımızda bakın okun şurası gitti. Aynı şekilde yukarıdaki okun baş kısmı gitti. Dim line ikiye de tıkladığımızda bakın şu an X seçili. Preview'den bakıyoruz. Sadece yazılar var ve şuradaki çizgiler var. Yani şuradaki ok gitti. Veya dim line bire bir defa tıklayalım. Şu anda bu seçili değil. Sadece dim line ikiyi seçtiğimizde yine aynı şekilde okların bir ucu gitti. Fakat diğer ucu gitti. Yani şurası, şurası veya şurası gibi. Bunu tekrardan eski haline getirelim. Extension Lines kısmından aynı şekilde color var. Şu anda bu uzantılar var ya, şuradaki çizgiler. Onların rengini değiştirmek için kullanılır. Örneğin bunu kırmızı yaptığımızda bakın şunlar kırmızı oldu. Ya da green yaptığımızda yeşil oldu. Bunu by block yapalım. Line type kısmında şuradaki uzantıların, yani bu extensionların şu kısımlarının çizgilerini değiştirebiliriz. Yine buradan dashed seçip yani kesikli veya noktalı olarak seçebiliriz. Aynı şekilde iki yazan kısımdan da diğer kenarını seçebiliriz. Yani bir şurasıysa iki de diğer çıkıntı şurası. Line weight'ten de aynı şekilde kalınlığını değiştirebiliriz. Şu aşağıda bulunan kısımdan X-line bire bir defa tıklayalım. Bakın ne oldu? Şuradaki çıkıntı gitti. Çıkıntı dedim yani şuradaki çizgi. X-line ikiye bir defa tıkladığımızda şu anda ölçülendirmeler sadece oklar ve yazılar olarak göründü. Bunları tekrardan eski haline getirelim. Şurada Extend Beyond Dim Lines'tan buradaki çıkıntıların, yani şuradaki bu çizgilerin uzantılarını biraz daha dışarı çıkartabiliriz. Örneğin bir yirmi beşi dört enter yaptığımızda bakın şurası biraz daha dışarı çıktı. Offset from Origin'de de başlangıç noktasını şuradan biraz daha dışarı taşıyabiliriz. Örneğin şu anda sıfır virgül altı yüz yirmi beş. Bunu beş enter yaptığımızda bakın şuradan biraz daha dışarı çıktı. Preview ekranda şu anda görüyorsunuz.
Fixed Length Extension Lines'ta da şuraya bir defa tıklayalım. Bakın şu anda değişti bile. Şuradaki değere bağlı olarak. Bakın tekrardan şuraya tıklayalım. Siz preview ekrana bakın. Ne oluyor? Şuradaki okun yeri değişiyor. Şimdi yukarıdan semboller kısmına geçelim. Bakın şuradaki başlıklardan sembolleri bir defa tıklayalım. Şurada bakın görüyorsunuz First, Second ve Leader var. First ilk baştaki şekil anlamına geliyor. Bunu örneğin ne yapalım? Dot yapalım. Bakın ne oldu? Şunlar dot oldu. Nokta oldu yani. Tabii first'ü değiştirdiğimizde second da otomatik olarak buna bağlı olarak değişiyor. Örneğin bunu open yaptığımızda bakın şuradaki de open oldu. Architectural tick yapalım. Genelde mimari çizimlerde bu kullanılır. Bakın şu baştaki ve sondaki çizgiler şöyle oldu. Architectural tick oldu. Aynı şekilde second da oldu. Eğer leader kullanırsanız da bazı ölçülendirme yapılan yerlerde leader kullanılabilir. Onların da başında bulunan şekiller örneğin şu anda close'ken biz bunu dot yaptığımızda nokta haline dönecektir. Arrow size kullanılan şekillerin büyüklüğü anlamına geliyor. Şu anda iki buçuk, biz bunu beş enter yaptığımızda bakın şuradaki tikler biraz daha büyüdü. on beş yapalım, biraz abartalım. Enter diyelim. Bakın ne oldu? Şuradaki tikler biraz daha büyüdü. Artık yazılar ve şekiller bu tiklerden net bir şekilde görünmüyor. Bunu tekrardan iki nokta beş enter yapalım. Daha sonra yukarıda bulunan diğer bir başlığı inceleyelim. Text seçeneğinden metinlerle ilgili olan ayarlamaları yapabilirsiniz. Örneğin şu anda text stilde standart seçili veya az önce eklemiş olduğumuz çizimleri seçebiliriz buradan. Text color'dan metnimizin rengini, bakın şu anda kırmızı oldu veya mavi oldu. Buradan değiştirebiliriz. Fill color'dan yazının arka planındaki dolguyu ekleyebiliriz. Şu anda none, yani şu anda yok. Red yaptığımızda bakın şu arka tarafa kırmızı bir fill geldi. Yani kırmızı bir dolgu geldi. Bunu magenta yaptığımızda magenta rengi geliyor. None da kalsın şu anda. Text height'ta metnimizin height'ını yani yüksekliğini değiştirebiliriz. Örneğin buradan on enter yaptığımızda metnimizin boyutu büyüdü. Bunu beş enter yapabiliriz. İstediğimiz değere gidebiliriz. iki nokta beş enter. Şurada bulunan text placement kısmından metnimizin yerini belirleyebiliriz. Şu anda vertical, bakın above, centered yaptığımızda şeklimizin yani şurada bulunan şeklin ortasına geldi. Ya da bunu outside yaptığımızda dış kısmına, below yaptığımızda alt kısmına, above yaptığımızda yine üst kısmına geliyor. Horizontal'da da centered, bakın buradan over x line bir yapalım. Şöyle bir şekil aldı. Horizontal yatay olduğu için yatay konuma geldi. X line bir de birinci çıkıntı yani şuradaki birinci çizginin altına geldi. Veya bunu at x line bir yaptığımızda x line birin üst kısmına geldi. Bunu centered yapalım. Şunu left to right yaptığımızda bakın şuradan başlıyor buraya doğru gidiyor. Right to left yaptığımızda tam tersi oluyor. Şuradan başlayıp buraya gidiyor. Offset from dim line kısmından da yazının şuradaki çizgiden dışarı ne kadar çıkmasını istiyorsak onu girebiliriz. Örneğin şu anda sıfır nokta altı yüz yirmi beş iken bunu iki enter yaptığımızda biraz daha dışa gitti veya beş enter yaptığımızda biraz daha gitti. Bunu sıfır nokta altı yüz yirmi beş enter diyelim.
Text Alignment kısmından bakın şu anda aşağıda Aligned with Dimension Line seçeneği seçili. Bunu horizontal yaptığımızda şöyle oldu. I S O standart yaptığımızda aynı şekil kaldı. Sadece şöyle oldu. Bunu tekrardan Aligned yapalım. Daha sonra yukarı kısımdan Primary Units kısmını inceleyelim. Bakın şurada Linear Dimension kısmından şu anda Decimal'da. Bunu Engineering yaptığımızda mühendisliğe göre şuradaki açıların veya değerlerin yani ölçülerin isimlendirmesi değişiyor. Şu anda bakın şurada şöyle bir farklı isimlendirme oldu. Bunu Architectural yaptığımızda şöyle biraz daha farklılık oldu. Ya da bunu Windows Desktop yaptığımızda şöyle oldu. Scientific yaptığımızda bilimsel hale döndü şöyle. Bunu Decimal yapalım, bırakalım. Precision kısmında virgülden sonra kaç adet basamak eklemek istiyorsak onu girebiliriz. Bakın şu anda örneğin şurada on dört virgül on bir var ve şu anda noktadan sonra iki adet basamak var. Bunu örneğin ne yapalım? Şöyle yapalım. beş tane olsun. Bakın şöyle oldu. Virgülden sonra beş basamaklı hale geldi. Decimal Separator kısmından period, comma ve space var. on altı virgül altı var ya şurada. Şu anda koma seçili, yani virgül seçeneği seçili. Bunu space yaptığımızda virgülü kaldırıyor. Bir tane boşluk ekliyor buraya. Veya period dediğimizde aynı şekilde virgül veya boşluğu siliyor. Nokta getiriyor buraya. Komada kalsın bu şimdilik. Şu anda Dimension Style kısmında bunları görmemiz yeterli olacaktır. Bütün ayarlamaları yaptıktan sonra aşağıdan OK'a bir defa tıklıyoruz. Daha sonra tekrardan Close diyoruz. Buna tekrardan Annotation kısmından şuradan ulaşabiliriz. Bakın Dimension çizimler yapmıştık. Şunu tabii isim biraz şey olmuş. Sol tarafındaki kısma bir defa tıklayalım. Sol taraftan Dimension çizimler seçiliyken eğer bunun ismini değiştirmek istersek şöyle seçiliyken, yani arka planı maviyken mouse'umuzda bir defa daha tıklama yapıp bırakıyoruz. Bakın şu anda yazı değiştirilebilir hale geldi. Şuraya O ekleyelim. Dimension çizimler olmuş olsun. Şöyle boş bir yere bir defa tıklıyoruz. Dimension çizimler olarak düzeltmiş olduk. Ayarlamış olduğumuz ayarların içerisinde diyelim ki değiştirmek istediğimiz bir yer var. Şöyle bir seçim yaptıktan sonra yani üzerine gelip bir defa tıklayalım şöyle. Dimension çizimleri bir defa tıklıyoruz. Daha sonra şurada Modify'a bir defa tıklayalım. Tekrardan aynı yerler açılıyor. Şöyle buradan istediğimiz ayarları değiştirip daha sonra OK deyip ve buradan Close dedikten sonra değiştirmiş olduğumuz ayarları kullanabiliriz. Aynı şekilde şuradan Dimension çizimlerin üzerine bir defa tıklayıp şöyle buradan seçim yapabiliriz. Kaç tane stil varsa buradan. Evet arkadaşlar, bu dersimizde annotation kısmında bulunan text style ve dimension stilleri görmüş olduk. Bunları sık sık kullanacaksınız. Bunları öğrenmenizde fayda var. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.